Yönetim planında yazıyorsa evcil hayvan beslenemeyeceği, o zaman besleyemezler. Kiracı ya da ev sahibi. Ama bununla ilgili herhangi bir madde yoksa, belirtilmiyorsa apartman sakinleri de diğer komşularda, diğer kat malikleri de, diğer kiracılar da besleyebilir. Peki yönetim planında bu durum belirtilmiyorsa ve apartman sakinleri kurul kararıyla kiracının ya da oradaki hafif böyle ses çıkaran tontonun tahliyesini isteyebilirler mi, yani hayvanın? Yönetim planında evcil hayvan beslenemeyeceğine yönelik bir hüküm yok ise kiracı ya da diğer kat maliki evcil hayvan besleyebilecektir. Ama yine bir tane daha böyle bir parantez açıyorum, bir madde var. Eğer evcil hayvan sürekli gürültü yapıyorsa, mesela siz çalışıyorsunuz, o da evde yalnız kalıyor ve devamlı havlıyor ya da bir şey her geçen işte motosiklete, her geçen satıcıya devamlı böyle bir gürültü yapıyorsa, gece de yapıyorsa, gündüz de yapıyorsa ve bir şekilde apartman sakinlerini rahatsız ediyorsa, ben görüyorum sitelerde köpeklerinin tuvaletini bahçede o çimlerin üstüne yaptırıyorlar. Genelde alıyorlar, artık öğrenmişler, o bu, bu bir kültür çünkü hayvan beslemek. Tuvalet ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra bunu temizlemiyorlarsa, olur ha vardır diye düşünmek istemiyorum ama varsa diyelim. O zaman kat malikleri için koku açısından, sterilizasyon açısından, yani sağlık açısından bir sorun teşkil edebilir ve bundan rahatsız olan kat malikleri bir ya da birkaçı hem o konutun mal sahibiyle ilgili hem de kiracıyla ilgili bir e, bu sorunun giderilmesiyle ilgili bir talepte bulunabilir. Bu talep karşılık görmezse mahkemeye kadar başvurabilir, davada açabilir. Böyle bir hakları var.